TLF 2 Kırmızı Grup 3 hafta mücadelesinde GMG Kastamonuspor, konuk olduğu Fethiyespor'u son dakikalarda bulduğu golle 1-0 mağlup etti. 3'te 3 yaparak galibiyet serisine devam eden GMG Kastamonuspor'un teknik direktörü Levent Eriş, alınan galibiyeti değerlendirdi.
Maçtan önce de sizinle yaptığım söyleşide kazanmaya geldiğimizi, kazanmak istediğimizi, iyi bir takım olduğumuzu, bu kurguda gerçekten etkili olacağımızı biliyorduk. Çünkü iki maçtır da bu kurguda çok ciddi pozisyonlar yakalayan bir takımdık. Bugün mücadele anlamında geçtiğini söyleyebilirim. Topa biz daha fazla sahip olmuş olabiliriz ama bunları çok önemi yok. Önemi olan kazanmaktı, 3'te 3 yapmaktı. Çünkü biz hedefe oynayan bir takımın oyuncu grubu olarak kazanmayı ilk önce hedef haline getirmiştik. Bugün kazandık. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Kastamonuspor camiasını tebrik ediyorum. Harika bir gidişe birlikte adım atıyoruz. Devam edecek, bu seri devam edecek biliyoruz. Çünkü iyi bir takımız, iyi bir ekibiz, iyi bir dostluğumuz var. Çocuklarıma çok teşekkür ediyorum. Harika bir mücadele verdiler.